Evet, Ben Alfa kanalında hazırlamakta en zorlandığım videolardan bir tanesi kesinlikle bu videodur arkadaşlar. Bu videomda Minecraft YouTuber'larının en iyi, en komik, en üzücü, en pro, en noob, kısacası en eğlenceli anlarını sizler için derledim arkadaşlar. Ve gerçekten ortaya çok güzel bir video çıktı. Bu tür videolar hazırlamak gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar. O yüzden emeğe saygı olarak alttan kanala bir like atarsanız gerçekten çok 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 mutlu olurum. Eğer ki video hoşunuza gittiyse de abone olup bildirimlerden tümünü açabilirsiniz. Minecraft Türkiye'deki neredeyse tüm YouTuber'lara edit yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden emeğimizin karşılığı için kanalımıza abone olup yanındaki çarktan bildirimlerden tümünü açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Şimdi daha fazla laf uzatmadan videomuza geçelim.
Varmış. Canımda daha varmış. Beni o öldürdü sayıldı. <laughs> Sırf gıcıklık yapayım şeyler atmayayım diye. Adam beni öldürdü sayıldı, canım da bayağı varmış. Ne bileyim arkadaşlar, adam e, avantaj ondaydı ya, bayağı vurunca ben sandım ki ölüyorum. Şimdi dostlar. Abi yolumuz çok leş bir yol. Maviye şu an deli ayar oldum. Ortada hepsini öttürmeye çalışacağım. Lan bizimkini mi öldürüyorlar? Maviyi mi öldürüyor? İkisi beraber mi düştü, bana mı öyle geldi? What a hell. Kırmızı gel. Kırmızı gel. Ee, o emerald'ları alayım. Abi çok ben genelde böyle taktik hatalar yapmam. Sen belki onlara gidecektin. İyi bir şeydi ama ben sende... Abi!
Öyle de güzeldi gözleri.
Nasıl düştüm? Fall damage alınca oraya kendi zıpladı, oraya öyle düştüm ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İnanamıyorum. Tamam neyse. Arkadaşlar şöyle hemen malzeme alıp geri gidiyoruz. Abi
Yusuf gitti, çok iyi.
Yusuf özür
T N T yapayım mı? T N T yapayım mı? Poyraz. T N T yapıyorum. İzle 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 izle.
Yap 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 yap.
Ne yaptın ne yaptın? Aha.
İzle.
Geri gel geri gel geri gel. Çok iyisin. Oo.
Of! Of! İzle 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 izle. İzle. Kaç kaç kaç. Dal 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 dal. Yes! Let's go!
Sen şunu. Mia'yı da bir şeyler yapalım ya. Mia'yı gel abi. Sana besleyeceğiz. Sen bana iyi davran.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde.
Adam biri düşmüş.
Mia'cığım baltanı al abi. Abi ben elmas orak yapmış olabilirim. Aa, elmas orak yapmış olabilirim arkadaşlar. Sormayın abi.
Sen öyle.
Düşünsene şimdi sadece bir tane elmas çıkıyormuş.
Sağlık olsun. Bu arada bir tane iddiaya girelim arkadaşlar, öyle kazacağım. Ne kadar
Bence
Bir dakika.
çıkar?
bence de ver. bir on sekizden sonra hep bir çıktı çünkü bana.
Ee, ee, bence ee, iki tane.
<laughs> Tamam.
Bir. Evet.
Bekle bir tane daha kaz, bir tane daha kaz, bir tane daha kaz, bir tane daha kaz. Ay yes!
Of.
Yes! Oha! Ne? Hayır,
Hayır ama üç.
A üç. Abi aldın herkes için bir tane. Nasıl ama nasıl espri?
Ama neden? O kadar sevindim. Ya abi o.
Yeterli arkadaşlar. Adam olana söz bile.
Ama gördünüz mü ben dedim abi. Altta böyle gizli gizli gözüküyor elmas. İşte taktik abi ya.
Abi ben oraya videoyu koymayacağım ki zaten. Orada keseceğim bir tane diye.
Aga. <laughs> Bu Yusuf niye bağırıyor? <laughs>
Arkadaşlar merak etmeyin, ben video çekiyordum. Peach'in bütün sahtekarlıklarını ortaya çıkaracağım böylelikle.
Eyvah. Abi.
Üç elması nasıl bir gösterdiğimi göstereceğim arkadaşlar.
Keşke üç deseydim ya.
Hayır bak. Orada ince bir mizaç var. Şimdi herkes bir elması üç gösterir, on gösterir. Ben üç elması bir gösteriyorum. Anladın mı? Yani daha büyük bir olay var orada aslında.
Ama, ama şimdi şöyle bir şey olacak. Abi elmas kazma nasıl yaptın?
Çık. İşte orada diyeceğim ki merak et yani.
Arkadaşlar bilmeyen için İstanbul'a gittim geldim. Sonra yoruldum falan böyle. İstanbul'a gittim ya, sen kimsin, kim, nerede yaşıyorsun?
Ha.
<laughs> Bursa.
<laughs> Hala anlamadım ama gülüyorum.
Abi bu Bursa'da yaşıyor ya adam, İstanbul'da nereden nereden gelmiş olabilirsin, neden yoruldum falan. Adam İstanbul mesela, İstanbul'a geldim. Ee ne yapayım?
Anlamadım.
Ben
Oğlum nasıl anlamadınız lan? İstanbul'a gittim işte Bursa'dan. Bütün gün yürüdüm. Bir şey yemedim neredeyse. Ondan sonra tekrar Bursa Bursa'ya geldim falan. Yoruldum yani yolda. Diyorum ki İstanbul'daki adam şimdi bu İstanbul'a gittiğimi söylesem ve adam dese e ben İstanbul'dayım zaten, hiçbir farklılık olmayacak. Diyorum ki ben Bursalıyım, İstanbul'a gittim bir daha döndüm yani yor- yorgunum, kafa gitti <laughs> diyor. Oğlum yine mi anlamadınız lan?
<laughs> Bence.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Şimdi arkadaşlar acilen ortadan şey... Hmm, mavi sıkıntı yaratacak. Bak ortayı da toplamış. Mavi çok büyük sıkıntı yaratacak bize arkadaşlar. Aşırı dikkat etmemiz lazım. Hemen bir tane. Lan canım da bu arada bitti ya. Ya da dur yemeyeyim, şundan sonra yerim. Şöyle ineyim bari arkadaşlar aşağı. Canımız çok gitmesin. Tamam abi, burada da bir tane çıktı. Daha üç tane oldu. Harika, herifin yerini hemen bulalım. Bizim Türk arkadaşlar çok güzel oynadık. O yanlış yere tıkladım. Aman gaz git. Bak bir şey atıp durma. Abi şurada yetmiş beş blok diyor. Şu tarafta. Şu base'de. Bombam yok. Bombam olaydı. Bombam olaydı. Ne güzel olacaktı. Bombam olaydı. Kardeşim bu oyunda rakipler var hatırlıyorsan, sadece onu açmakla bitmiyor. Yes, G G. <laughs> on iki kill ne lan?
What is friend? Is someone that you do anything for.
Ne yapsak? Aa. Burada bile çıktı.
Ama herkes safe oynuyor.
Evet, kimse <laughs> şey yapmıyor.
Aynen, tam onu diyecektim. Aa, kırmızı.
Burada ok atıyorlar bize. Önümüzdeki kaleden.
onlara...
Nerede?
Suda, suda, arkamda. Aa, burada burada. Aynen aynen. Aynen.
Abi Peach'ler kazansın ya. Ben kazanamıyorsam bile Peach'ler kazansın.
Lütfen hala backstep atıyor.
Girsin ya. Abi pembeyi de alın, pembeyi de alın, pembeyi de alın, pembeyi de alın. Pembeyi de alın.
Dal dal dal.
Şey, abi yok, Mekin geri çekin, geri çekin, geri çekin. İnfreni aldı.
Ya abi.
Abi pembelerden biri Peach'e saldırıyor. Hayır. Ver Peach'e saldırına.
Alsak mı şu ikisini?
Peach'e saldırına gelin, Peach'e saldırına gelin, Peach'e saldırına gelin.
Hadi bize saldırın.
Soldan, soldan şey, şey var. İlerleme var.
Şu an takipliyorum birisini ama kim bu?
Eee.
Aa düştü.
Gel buraya.
Kaç, kaç. Kim bu?
Dın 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 arayalım arayalım arayalım. Appendix, Appendix, Appendix. Pembeleri aldık mı sonra gerisi bizde var.
Blok kalmamış.
Sıkıntı yok bende.
Ok atıyorlar, ok atıyorlar.
Let's go!
Tamam, fazla yapmayın, kendini fazla ilerlemeyin bence.
Wait, you're gonna
Oh my gosh.
Guys, get back through, get back through now.
Break to the next one. We're hurrying.
Block himself in. Guys, get over here.
Oh, George! We're hurrying.
What are you gonna do? Come, come here, come down here.
We need blocks. We need, we need blocks.
Right, come down here, idiot. Come here.
Oh my gosh. Can you reach the next one?
We're coming, we're coming. We're, we're just having to break blocks.
yeah, I got
No!
Oh,
No, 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 hurry!
I think I got him off.
You knocked him off?
I Just go back through, go back through now.
You get off? We don't have anything.
Go back through.
We are, we're, we're hurrying.
Are you
Blocks.
Wait, oh my god.
Oh my gosh, we need a block. We need a block.
We're trying to break
Here, I'm gonna die. I'm gonna go get one.
There, He might be in the water.
try and get a, try and get a block.
We have to go quick.
I'm hurrying.
We're trying, we're trying.
How is it built like this?
Okay, I'm getting some.
I, I, I don't know.
Wait,
The, the platform reset, so we had to.
Oh my god, the Ender Dragon just
The Ender Dragon just.
I got some. I got some.
I fell. I fell.
Oh my god, the Ender Dragon.
He, he's still alive. He's still alive.
He didn't die.
I'm in. I'm in. Oh,
How is he? Is he? Is he, is he dead or what?
go, go, go.
What's
I don't know.
Just put the block on. Just put the block on.
I have blocks, but we can't go through that.
Just go. Do it.
Wait, get blocks from the chest or something. Get
oh,
get blocks.
Oh,
Get some blocks. Get some blocks.
I've got blocks. I've got.
No way! Yes! Oh my god!
No, no.
Go, Sapnap. Go, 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 go.
Oh my god.
Öyle diyeyim.
Abi bu tekniği yaptığımız zaman da aşağıda kocaman bir mağaraya çıkmamız gerekmiyordu. Evet, anime kızları gerçek değilmiş.
Varmış. Gerisini hemen Sharpness falan geliştirelim. Şu an oyalıyor arkadaşlar. Yukarıya blokla çıkıp oyalıyor yani. Efendi gibi ben bunu yenileyim. Diğer parta gireyim. Diğer oyuna gireyim, yok. Bloğu da yok. Aşağı o şekilde inmeye çalışıyor, evet. <laughs> Oyundan çıktı. Allah'ım ya Rabbim, beni niye oyaladın birader? Ha? Beni niye oyaladın? Keyfi mi yaptın oğlum bunu? Resmen keyfi olarak yalnız şuradan atladım, canımı durduk yere azalttım. O kimse, onu öldürmem lazım. Kaçıyor. Abi kimse o, takip. Bu muydu lan? Bence başka. Evet evet bu. Abi şunu... Oh! Lan! Ya sen kimsin? Ne alakasın? <laughs> Yeşil. Abi tamamen sana fokus oluyorum ya. Ben
Ben kalemi yapıyorum.
Kavga dövüş, kavga dövüş. Kapat
Adam seni okuyor, adam seni okuyor, dikkat et. Adam sana Abi savaşmaya başlar, savaşmaya başlar.
Tamam tamam tamam.
Adam bir anda sana bak.
Abi dur ben bunları... Ya hayır hayır ya hayır ya hayır ya ayıp ya. Kapatıyordum ya abi.
Tam saldıracaklar, birbirlerine saldıracaklar. Yusuf buldum. O Yusuf, Yusuf çok iyi.
Yusuf özür dilerim.
T N T yapayım mı? T N T yapayım mı? Poyraz.
Ya hayır hayır ya hayır ya hayır ya ayıp ya.
Yusuf özür dilerim.